Merhaba, ben v dev. Bugün Doodle Jump yapmayı göstereceğim. Doodle Jump'ın neye benzediğini zaten biliyorsunuz. Tabi bu oyunun birebirini yapmaya çalışmayacağız. Sadece bazı mekanikleri göstermeye çalışacağım. Ve geçen ve önceki iki videomda, yani ilk iki videomda O B S, Unity, Visual Studio Code falan açık olduğu için bilgisayarımı çok kastırmış ve video gerçekten bazen beş F P S'lere hatta iki F P S'lere kadar düşebilmiş. Bunun için özür dilerim. O yüzden artık başka bilgisayara geçtim. Buradan kasmayacaktır. Şimdi Unity'yi açıp yeni bir tane proje oluşturduktan sonra buraya geliyoruz ve benim burada üç tane sprite'ım var. Bir tane platformum, yani zıplayacağımız yer, Doodler yani player'ımız, bir tane de background image. Bunları buraya yerleştirmeden önce gördüğünüz gibi şu anda yatay bir ekranda oynuyoruz ve Doodle Jump mobil oyun. Dolayısıyla bizim bunu dikey yapmamız lazım. Şu anda bu ekranımızın oranı on altıya dokuz, yani klasik bilgisayar monitörü. Bunu değiştirmek için Game'e geliyoruz ve burada istediğimiz oranları seçebiliyoruz. Ama bizim istediğimiz burada yok, o yüzden yeni oluşturacağım. Ve burada Fixed Resolution değil, Aspect Ratio diyeceğim. Çünkü Resolution direkt pikseli, kaç piksele kaç piksel. Biz oranı isteyeceğiz. Kaça kaç. on altıya dokuz değil dokuza on altı yaparsak bu gördüğümüz ekranı doksan derece çevirip dikey bir tane telefon ekranı oluşacak. Ve geldi. Ve şimdi ben bunu serbest bırakıp buraya koymak istiyorum. Böylece hem burada oyun yapıp hem de burada neye benzediğini görebileceğiz ve şu şekilde getiriyorum. Güzel, şimdi player'ımıza başlayabiliriz. Player'ımı buraya atıyorum. Player'ımız geldi. Ve bunu birazcık küçültüyorum. Bu şekilde büyütürken alta basılı tutarsanız tam ortadan büyütür ve shift'e basarsanız oranını korur. Yani bu şekilde istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Background'ımı getiriyorum ama bu yatay olduğu için bunu doksan derece Z'de çevirirsem güzel oldu. Birazcık küçülteyim. Ve Doodler'ın adını player yapıyorum. Ve platformumu ekliyorum. Bunu da küçülteceğim. Şu güzel gibi. Tamam, platformumuzu yaptık. Şimdi player'ımıza Collider ve Rigid Body ekleyeceğiz ki fiziklerle iş yapabilirim. Önce Collider ekleyeceğim. Capsule Collider ekleyeceğim ve yakınlaştıralım. Burada görebiliyorsunuz ama arka plan olduğu için arka planı şöyle kapatıyorum şimdilik. Ve ayağına. Tam şöyle bir Collider yaptık. Çok mükemmel olmasına gerek yok. Ve bir tane Rigid Body ekliyorum. Ve şimdi platformuma Collider ekleyeceğim ama burada box veya capsule eklemeyeceğiz. Onun yerine Edge Collider ekleyeceğiz. Bunun nedeni ekleyeceğimiz bir kod sayesinde player'ımızın platformun altından geçebilmesi ama tekrar aşağı tekrar aşağı inememesi. Yani bu şekilde geçecek ve burada zıplamaya başlayacak, hatırlıyorsunuz. Ve player şu anda geride duruyor. O yüzden player'ı birazcık öne alalım. Eksi bir yapıyorum ve player'ımız önde. Tamam, şimdi buradaki collider'la çalışacağım şimdi. Şu şekilde yapıyorum. Ve tamam. Player'ı buraya koydum. Arka planımı da açıyorum. Ve eğer oyunu başlatırsak player'ımız düştü ama sekmedi. Şimdi sektirmek için Unity'nin kendi fizik özellikleri var ama onu kullanmayacağız. Çünkü bizim sektirmek istediğimiz belli bir boyut var. Unity'deki fizik bunu yapmıyor. Onun yerine ne kadar yüksekten düştüğümüzü hesaplayıp ona göre zıplatıyor. Yani buradan düşersek az zıplatır. Buradan düşersek çok zıplatır. Ve biz bunu istemiyoruz. Biz nereden düşersek düşelim belli bir miktar zıplamasını istiyoruz. O yüzden platformuma gidiyorum ve add component deyip bir tane script ekleyeceğiz. Bunun adı Ne olsun? Platform. Olabilir. Platform olabilir. Umarım mekanik klavye sesleri çok gelmiyordur. Azaltmaya çalışacağım ama. Burada iki tane fonksiyon geldi. Bu ikisine ihtiyacımız yok. Siliyorum. Önce bir tane değişken tanımlayalım. Jump force adında ne kadar zıplayacağımızı burada belirleyeceğiz. O yüzden float diyorum. Jump force eşittir sekiz F olabilir. Bunun yanına not olarak aslında jump force'u zıplama gücü olarak yazabilirim ama değişkeni yazmayacağım. Bunu reddediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen değişkenleri İngilizce yazın. Lütfen. Ve bir tane fonksiyon yazacağız. Bu fonksiyonun adı void on collision enter iki D. İçine bir tane parametre alacak. Collision iki D ve player diyebiliriz. Bu fonksiyonu biz manuel olarak çalıştırmayacağız. Onun yerine Unity her ne zaman bu platformumuza bir nesne değdiği zaman, yani collision'ları birbirine değdiği zaman bu fonksiyonumuzu çalıştıracak. O yüzden bunun içini açıyorum ve player'ımızın rigid body'sini burada tanımlıyorum. Ki fizik işleri yapabilirim. İlk önce bir tane rigid body iki D diye bir tane değişken tanımlıyorum. R B olsun. Eşittir. Player, yani değdiğimiz cisim nokta collider nokta get component rigid body iki D. Buradaki player'ımıza, buradaki player'ımızın rigid body'sini alıyoruz. R B dediğimiz yeni bir değişkene tanımlıyoruz. Ve tabi parantezleri de koyalım. Ve altında diyoruz ki if R B ünlem eşittir null. Yani null boş demek. Yani yok demek. Eğer R B'miz yoksa, ama yoksa değil çünkü burada ünlem var. Yani değilse yokun değil var demek. Yani R B'miz varsa bu R B'mizin velocity'sini, yani hızını alıp değiştirmemiz lazım. Ama şöyle yapamıyoruz mesela. R B nokta saniye, velocity nokta y eşittir mesela beş F falan. Bu şekilde yapamıyoruz. Onun yerine şöyle bir şey yapacağız. Bir tane değişken yazacağım. Vector iki ne diyelim? Velocity. Bu bir değişken ve bu değişkeni R B'mizin velocity'sine eşitleyeceğiz. Yani eşittir R B nokta velocity. Gördüğünüz gibi şu anda rigid body'mizin hızıyla bu yeni oluşturduğumuz değişken hızı, yani değeri aynı. Ve şimdi yapacağımız şey, direkt bunu değiştirmek yerine yeni yarattığımız değişkeni değiştireceğiz. Ve yeni değiştirdiğimiz değişkeni <laughs> bununla eşitleyeceğiz. O yüzden yeni oluşturduğumuz değişkenin adı velocity nokta y ekseni, yani dikey eksen eşittir jump force, yani burada eklediğimiz ne kadar zıplamasını istediğimiz değişken. Jump force yazıyorum. Tamam, aşağı iniyorum. Şimdi de bu ikisi de eşitleyeceğim. Yani R B nokta pardon, R B nokta velocity eşittir velocity. Bu kadar. Ben bunu kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Ve oyun çalıştırdığımda gördüğünüz gibi sürekli bir yerden düşüp duruyor. Ben bunu şu anda tutabilirim. Şöyle. Ben buradan bıraksam yine aynı miktarda zıplayacak. Şuradan bıraksam yine aynı miktarda zıplayacak. Yani klasik doodle jump. Ve şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu platformu kopyalayıp yapıştırıyorum ve şuraya bir yere alıyorum. Ama buraya kadar zıplayamaz muhtemelen. O yüzden birazcık indireyim.
Tamam, şu an oyunu çalıştırırsak şu şekilde böyle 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 bunların arasında zıplayacak ama buradan dışarı çıkamayacak. Şimdi bunu ekleyelim. Yani alt taraftan girebilmesi ve üst taraftan tekrar girememesi. Bunun için platformu seçiyorum ve add component diyorum. Bunu Unity çok güzel bir şekilde bizim için hallediyor. Onun için add component dedikten sonra platform Effector iki D. Bunu eklediğimiz zaman ve buradaki Edge Collider'ımızda bunu işaretlediğimiz zaman, bakın bu yeni geldi. Bunu açmayı unutmayın. Ve şimdi eğer oyunu başlatırsak alt taraftan girebiliyor ama üst taraftan tekrar giremiyor. Ama gördünüz mü bilmiyorum. Buradan geçti ve bu Collider'a değdiği zaman tekrar bir zıplama geldi. Biz bunu istemiyoruz. Yani üstten bir kere geçsin, ondan sonra tekrar gelirse zıplasın. Şimdi bunu düzeltelim. Onun için platform scriptimi yine açtım. Ve buraya gelip diyorum ki if player nokta relative velocity nokta y küçük eşittir sıfır f. Şimdi bunun ne olduğunu anlatayım. Player'ımızın relative diyoruz çünkü platforma göre değil, normal player'ın kendi hızı, göreceli hızı. Bunu almamız lazım. O yüzden relative dedik. Player'ımızın y eksenindeki hızı sıfır f'ten küçükse o zaman bunları yapalım. Bu ne demek? Şimdi oyunu açtığımızda biliyorsunuz y ekseni dikey eksen. Şu anda artı yönde bir hızı var. Şu an durdu. Hiçbir hızı yok. Aşağı doğru indiriyorum. Hala bir hızı var çünkü hareket ediyor ama eksi yönde hızı. Yani yukarı doğru artı, aşağı doğru eksi. Normal koordinat sistemi. O yüzden burada diyor ki player'ımızın dikey hızı sıfırdan küçükse, yani negatifse, yani player'ımız aşağı doğru gidiyorsa o zaman bunları yap. O yüzden bunu açıyorum böyle. Tam kaydediyorum ve başlatalım. Gördüğünüz gibi başlattık, altından geçti ve tekrar geldiği zaman zıpladı. Ve bu arada sizin tamam şimdi her şey güzel ama player'ımız şu anda hareket edemiyor. O yüzden player'a bir tane script oluşturacağım. Add component diyorum ve player script'imiz hazır. Değil. Bir dakika. Bu ne? Açıldı. Bizim start fonksiyonuna ihtiyacımız yok. O yüzden bunu siliyorum. Ve şimdi değişkenler tanımlamamız lazım. Önce player'ımızın rigid body'si. Yani public rigid body iki D R B diyelim. Ondan sonra hızımız, yani float movement diyelim. Şu anda sıfır F çünkü hareket ettirmiyoruz. Bir tane daha float yapıyorum. Bu ne kadar hızlı hareket etmek istediğimizi soruyor. Yani sağa ve sola. Movement um, speed diyelim. Bu da on F gibi bir şey. Tamam, update'e geliyorum şimdi. Ve burada input'umu almam lazım. O yüzden movement diyorum. Eşittir input nokta get axis parantez içinde horizontal, yani yatay. Yataydaki hareketimizi burada alıyoruz. Ama aynı zamanda çarpı movement speed dememiz lazım. Eğer bunu demezsek çok yavaş, yani hareket ederiz ama çok yavaş ederiz. O yüzden böyle bir şey yaptık. Geri kalan fizik işlerini update'in içinde yapmayacağım. Fixed update'in içinde yapacağım. O yüzden void diyorum. Void fixed update ve içine aslında platformda yazdığımız şu üç satırlık kodu kopyalayıp Yapıştırıp bir şeyleri değiştirirsek olur. Öncelikle buradaki y'yi x yapmamız lazım. Çünkü buradaki hareket y eksenindeki yani dikey, buradaki de x eksenindeki yani yatay hareketi belirtiyor. Ve jump force değil, buradaki movement değişkenimizi tanımladık ve bu kadar. Bunu kaydedip Unity'ye gidersek, oyun çalıştırırsak hiçbir şey olmuyor tabii ki. Çünkü evet, player scriptimize rigid body'mizi sürükleyip bırakmayı unuttuk. Tamam, şimdi olacak. Gördüğünüz gibi sağ sola şu anda istediğim gibi hareket ettirebiliyorum ve tabii ki dönüyoruz. Bunu istemiyoruz. O yüzden oyunu durduruyorum. Bakın burada rigid body'nin altında şu kapalı olacaktır. Bunu açın ve freeze rotation deyin. Bu freeze rotation demek sadece z eksenindeki dönmeyi durduruyor. Tamam, bu kadar. Şu an çözüldü. Ve şimdi şey yapalım, kameranın oyuncuyu takip etmesi. Direkt kamerayı player'ın altına sürükleyip bırakırsak olmaz. Çünkü player nereye giderse kamera aynı anda oraya gider. Biz bunu istemiyoruz. Hatırlıyorsanız Doodle Jump'ta yukarı doğru gittiğimizde kamera bizimle gidiyor ama o en son ulaştığımız noktadan aşağı doğru inmeye başladığımız zaman kamera bizimle gelmiyor ve ekrandan çıktığımız zaman da yanıyoruz. O yüzden kamerayı script yazmamız lazım. Kamerayı seçiyorum. Add component diyorum ve ne olsun adı? Kamera follower. Kamera follow olsun. Açıyorum ve bu iki fonksiyonu siliyorum çünkü ihtiyacımız yok. Önce hedefimizi yani player'ımızı belirtmemiz lazım. Normalde rigid body ile belirtiyorduk ama şu anda sadece transform dememiz yeterli çünkü fizikle işimiz yok. Sadece pozisyonunu belirleyeceğiz. O yüzden public transform diyorum ve player diyorum. Ve şimdi normalde update fonksiyonunda yazacaktık ama şöyle problem oluyor update'te yazarsak. Player'ımızın hareketi de update ve fixed update'te olduğu için player'ımızın en küçük hareketinde kamerada yetişmeye çalışıyor. Player hareket ediyor, kamera geliyor. Hareket ediyor, kamera geliyor. Dolayısıyla takılma oluşuyor. Takılma oluşmaması için bizim late update denen bir update metodu kullanmamız lazım. Yani yaptığı tek şey şu. İlk önce player hareket ediyor. Hareketini tamamladıktan sonra kamera geliyor. Ama bir gecikme falan yok yani. Evet, kamera sonradan geliyor ama kameranın sonradan geldiğini fark etmiyorsunuz. Aynı zamanda oluyorlar. O yüzden buraya geliyorum. Void late update ve işte diyorum ki if player nokta position nokta y, yani player'ımızın y eksenindeki pozisyonu büyüktür transform nokta position nokta y, pardon şöyle değil. Player'ımız kameramızdan daha yüksekteyse şunları şunları yap. Yani kameramızı hareket ettireceğiz. Bir tane yeni vektör değişkeni oluşturuyorum. New pos olabilir. Yeni pozisyon eşittir new vector iki. Yeni bir vektör oluşturuyoruz. X'e bir işimiz yok çünkü kamerayı sadece aşağı yukarı hareket ettirmek istiyoruz. O yüzden transform nokta position nokta x diyoruz. Bu arada vector üç yazmamızın nedeni içine üç tane parametre oluyor. X, Y, Z. X'i yazdık. Şimdi Y yazacağız. Evet, player nokta position nokta y, yani player'ımızın y eksenindeki pozisyonu virgül, aynı şekilde z'mizi ellemiyoruz. O yüzden transform nokta position nokta z.
Ve şimdi bu yeni değişkenle kameramızın pozisyonunu eşitleyeceğim. O yüzden diyorum transform nokta position eşittir new position. Bu kadar. Kaydediyorum ve Unity'ye gidiyorum. Ve buraya geldikten sonra kamerayı seçiyorum ve player'ımızı buraya atıyorum ve pozisyonumuzu artık bildik. Ve bu arada bir tane daha platform ekleyeceğim. Daha yüksek zıplamak için. Şu şekilde. Tamam. Böyle yaptığımız zaman içinden geçemiyoruz çünkü... Aa tamam, bir saniye. İçinden geçemiyoruz çünkü şu anda bakın burada demin eklediğimiz, adını unuttuğum komponent yok. Platform effector. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Şu iki platformu siliyorum. Sadece bu kalıyor. Ve bunun prefab'ini yapacağız. Prefab ne diyorsanız buradaki bütün özellikleri alıp, yani collider'ını, script'ini, effector'ını, buradaki bütün özellikleri alıp tek bir objeye sığdırıyor ve biz bunu istediğimiz gibi kopyalayabiliyoruz. Mesela ben şimdi bu platformu alıp proje bölümüne sürüklersem bakın rengi de değişti. Bu artık bir prefab. Ben bunu istediğim gibi buraya koyabilirim ve her yeni koyduğumda bakın script ile beraber geri geldi. Bu iyi çünkü teker teker hepsini script eklememiz gerekmiyor bu sefer. Şimdi siliyorum bunları. Tamam. Şuraya koyayım. Şuraya da koyayım. Buraya da koyabilirim. Hepsinde şu anda script var. O yüzden buraya koyduğum zaman ve oyunu oynarsam gördüğünüz gibi kamera bizimle geliyor ama yetişemiyorum oraya. <laughs> Kamera geldi ve eğer aşağı iniyorsam gelmiyor. Güzel, kamerayı takip ettiriyoruz ama bu arada arka plan bizimle gelmiyor. O yüzden arka planı kameraya bırakırsanız artık arka planda bizimle beraber hareket ediyor. Şimdi yanma olayını yapalım. O yüzden kameraya tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Ve create empty diyorum. Ve buna bir tane box collider ekleyeceğim aslında. Bu şekilde geldi. Şöyle yapıyorum. Şu iyi. Ve genişletiyorum. Ve is trigger'a tıklıyorum. Bu önemli çünkü buna tıklamazsanız burası sadece katı bir cisim gibi hareket edecek. Biz bunu istemiyoruz. Biz sadece player'ımız buraya geldiği zaman oyunu bitir. Biz bunu istiyoruz. Buradan zıplamasını istemiyoruz. Tamam, bu is trigger'da açtık. Ve bunun adını end yapıyorum. Şimdi player'ıma bir tane script ekleyeceğim. Player'ıma geliyorum. Burada player script'imi yanlış yazmışım. Şimdi fark ettim. <laughs> Fixed update'imin altına geliyorum ve diyorum ki void on trigger enter two D ve içinde parametre alıyor. Collider iki D ve call diyebiliriz. Ve içine atıyorum. Ya bu diyor ki bu player objemiz herhangi bir collider'a girdiği zaman, hareket ettiği zaman şunları şunları yap. Ben burada şunu yapmak istiyorum. If diyorum. Collider'ımız, yani girdiğimiz nesne nokta tag eşittir ne diyelim? End. Eğer girdiğimiz nesnenin tag'i end ise oyunu durdur. Bunun için zamanı durduracağım. Yani time nokta time scale eşittir sıfır f.
Bu zamanımızı durduruyor. Yani oyundaki zamanı durduruyor. Ve kaydediyorum ama biz herhangi bir tag seçmedik. O yüzden şimdi tag'i seçelim. Gördüğünüz gibi Unity'ye geldiğimde ve end'i seçtiğimde burada tag'e baktığımız zaman untagged, yani herhangi bir tag eklenmemiş olarak görüyoruz. Ben buraya kendi end diye tag'imi ekledim. Sizde yok bu. O yüzden buraya gelip add tag diyorsunuz. Artı diyorsunuz ve istediğiniz adı yazıyorsunuz. Ben demin end dedim. Siz de o yüzden end deyin. Ya da kendinize dediyseniz onu deyin. Ve tekrar end'e gelin ve seçtiğinizden emin olun. Tag'imizi seçtik. Şimdi eğer oyunu başlatırsam gördüğünüz gibi biz hareket ettikçe kamera hareket ediyor. O yüzden end de hareket ediyor. Ve şimdi eğer ben aşağı inersem gördüğünüz gibi değdi ve şu anda oyun durdu. Ama tabii ki bu platformları teker teker elimizle koymayacağız. O yüzden bir tane platform oluşturucu script yaratacağız. Bunun için hiyerarşiye gelip create empty diyorum. Ve bunun adı spawner olacak. Ya da ne isterseniz fark etmez aslında. Bu hiçbir şey değiştirmiyor. Ve ben buna bir tane script ekleyeceğim. Bunun adı platform spawner. Açıyorum. Şimdi bu start ve update'i silmeyeceğim çünkü bunları kullanacağız. Ama önce platformumuzu, yani prefab'imizi burada belirtmemiz lazım. O yüzden public game object diyorum. O büyük. Ve platform diyebilirim. Şimdi kaydedip Unity'ye gidiyorum. Bu spawner seçilirken platformumuzu bakın. Platform bu. Bu platform prefab. Platform prefab'imi alıyorum ve buraya sürükleyip bırakıyorum. Tamam. Artık neyi kopyalayacağımızı biliyoruz. Bir tane float değişken yaratacağım burada. Float. Ne diyelim? Respawn time olabilir. Eşittir bir f. Yani her bir saniyede bir yeni bir tane platform yaratacağız. Ve bir tane vector iki. Screen hmm, bir saniye, öyle değil. Screen B olabilir. Bu bizim ekranımızın büyüklüğü, ekranımızın genişliğini ve yüksekliğini birazdan buradan belirteceğiz. Şimdi starttan önce update'e gelelim ve diyorum ki screen B eşittir kamera nokta main nokta screen to world point ve bir tane daha vektör oluşturuyoruz. O yüzden new vector iki diyorum, üç diyorum pardon, üç tane. Screen nokta width, yani ekranımızın şu anki genişliği, screen nokta height, yani uzunluğu ve kamera nokta main nokta transform nokta position nokta z. Şimdi bu da anlatayım, birazcık karmaşık duruyor, evet. Burada yaptığımız şey bu screen B diye oluşturduğumuz değişkene pozisyonlar atamak. Şöyle, bu kod bizim şu anki ekranımızın, yani şunun ne kadar uzun ve ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Mesela biz eğer deminki gibi oyunu on altıya dokuz yaparsak bu olduğunu bilecek. Her seferinde elimizle yazmak yerine, çünkü her telefonun boyutu farklı, buradan kodla saptayacağız ne kadar büyük olduğunu. Bunu yaptığı bu. Ve şimdi bir tane void oluşturacağım. Void Spawn diyorum. Bunun yaptığı tek şey buradaki prefab'imizi alacak ve spawnlayacak, işte yeni bir tane yaratacak. Yeni bir tane game object yaratıyorum, yani game object değişkeni. Bunun adını platform iki yapabilirim. Çünkü platformla aynı olacak. Eşittir. Instantiate diye bir şey kullanacağız şimdi. Bu instantiate dediğimiz şey prefab yaratıcı diyebiliriz. O yüzden instantiate ve içinde klonlamak istediğimiz şey yani platform ve as game object. Tamam. Artık bu platform iki dediğimiz şey bu platform, yani platformumuzun prefab'inin klonlanmış hali diyebiliriz. Burada platform iki nokta transform nokta position diyorum. Eşittir new vector üç. Ve buradan da klonlamak istediğimiz yeri seçiyoruz. Yani nereden nereye klonlayabilsin. Şimdi göstereceğim. Burada istediğimiz şey bu platformu X pozisyonunda istediğimiz, yani burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Klonlamak. Ama tabi burada olmasını istemiyoruz ya da burada olmasını istemiyoruz. O yüzden zaten demin ekranımızın boyutlarını aldık. Şimdi buraya geliyorum. Burada random nokta range diye bir tane fonksiyonumuz var. Verdiğimiz iki sayı arasında bize bir tane random sayı üretiyor. Yani random nokta range ve iki tane parametre. Minimum ve maksimum. Bunlar arasında ve o ürettiği sayı işte platformumuzun nerede klonlanacağını bize gösterecek. Buraya diyorum ki axis screen B virgül, yani minimum ve maksimum, yani screen B. Tamam. Yani Unity'de gösterecek olursak minimum burası, maksimum burası. Ve Y olarak screen B nokta Y. Bir de Z pozisyonu lazım. O da sıfır olacak. Bu arada saçmalamasın diye şuraya bir nokta bir F yazı, yani birazcık büyütelim. Tamam. Spawn fonksiyonumuzu da yaptık. Ve şimdi altına garip bir şey yazacağız. Bunu kendi kodumdan kopyaladım çünkü yazması bayağı uzun sürecekti. Şimdi bu aslında void olarak düşünebilirsiniz. Bu hala fonksiyon. Ama zamanla oynamamıza izin verdiği için böyle bir şey yazdık. Ve yaptığı şey şu. Diyor ki her respawn time dediğimiz, yani burada belirttiğimiz bir f, yani bir saniye, her bir saniyede bir bu spawn fonksiyonumuzu aktif et. Mesela ben buna iki dersem iki saniyede bir aktive ediyor. Yaptığı şey bu. Ve start'a gelip de bunu yazıyoruz. Bu da işte burada demin oluşturduğumuz fonksiyonu başlatıyor. Biliyorum burası birazcık karışık ama gerçekten ilerledikten sonra zaten anlıyorsunuz. Şimdi oyunu açalım. Ve burada bir hata aldım. Neden? Ha, çünkü buraya yanlış yazmışım. Tamam, pardon. Buraya nokta x ve nokta x yazmamız lazım. Şimdi başlatırsam. Dur, ne? Abi game object'im nerede? <laughs> Game object'im yok olmuş. Neden bilmiyorum. Oha. Tamam. Tamam, yeni yapalım. Create empty diyorum. Spawner diyorum. Ve script'imi buraya ekliyorum. Ve prefab'imi buraya sürüklüyorum. Bakalım olacak mı? Ve olmuş ama yetişemiyorum, bir dakika. <laughs> Başlatıyorum. Ve hadi oluyor musun? Oluyor mu? Bir dakika. Oluyor musun? Oluyor.
Güzel ve Doodle Jump'ımız bitti sayılır. Yani çoğu oyunun ana mekaniklerini yaptık. Umarım video işinize yaramıştır. Yaradıysa like atıp abone olursanız daha güzel olur. Bayağı, bayağı güzel olur. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. İyi kodlar.